Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün bu sarmaşıkla bu desteği oynayacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Maçlara geçtik. İnşallah. Heh. Şimdi karşımıza Faku geldi. Bu arada sezon başı pek maç oynamadım. Yani direkt neyse o. İskeletlerle başladım. Şimdi rakip ne oynuyor acaba? Arkadan ben direkt Pekka ile başlayacağım. Şu an ikinci ligdeyiz zaten. Hani sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Rakip buz büyücüsüyle başladı. Şimdi evet. Balıkçı ile buz büyücüsünü çekmeye çalışacağım derken tamam, çekelim Pekka'yı. Sarmaşık bıraksak. Adam da dondurma attı. Bir şey diyeyim mi? İlk maçtan da hani bunun gelmesi çok garip. Çünkü sarmaşığın tek antisi ya sarmaşıktır ya da dondurmadır. Yani bu iki karttan başka şu an oyunda sarmaşık kartına anti olan kart yok. Bu arada bu deste, yani şu an kullandığım deste bence oyunun en güçlü destelerinden bir tanesi. Hani güncel olarak. Çünkü Pekka her şeyi öldürüyor. Deste zaten hani diğer destelere göre gene ortalama bir hıza sahip. Neyse. Şimdi zaten üç maç atacağız. üç maçı da kazanırsak anlarsınız. Buz büyücüsünü kötü bastı. Balıkçıyla çeksek hemen. O nasıl kasırga? İksiri kalmadı bu arada. <laughs> Başladı emojilere. Allah, ben de basıyorum. Öfke. Duruma göre sarmaşık basabilirim. Bir şey atacak mı? Yok. Sarmaşığı atalım. Vallahi bir şey diyeyim mi? Çok hızlı üç taç çektik gibi geldi bana. <laughs> Ben size diğer maça aktarayım bence. Video zaten pek uzun olmasın. Yetiştirmem lazım. Şunu biraz emojileyelim de öyle. Neyse. Ben size diğer maça aktaracağım. Şimdi yeni maça geçelim. Suriye. Suriye geldi. Evet. Topçu birliği var rakipte. O ne abi? Bize öpücük falan atıyor. Bombacıyla başlayalım. <laughs> Bu arada şu yeni emoji çok komik yani. Biraz garip yani, götünü falan sallıyor. Neyse. Köstebek attı tersten. Evet. Buna balıkçı atacağım. Tam zamanda da oklar bırakırız. Şimdi okları attım. Güzel. Şimdi Dev Goblin normal şartlarda sıkıştırırım oraya ama iksirimiz yetmiyor. Ama duruma göre basabilirim. Ha, kulübeye attı ama bastım gene de. Belki buradan bir şey çıkar. Öfkeyi bırakacağım. Şimdi tam zamanda öfke. Pekka yaramaza vur. Güzel. Ha, fırın attı. Buradan pek bir şey çıkmaz. Tamam, iki yüz üç yüz vururuz belki ama o da hiçbir şey ifade etmiyor. Yani.
Şimdilik ne yapsak? İlk ateş ruhu vursun. İkincisi vurmasın ama bombacıyı bıraktım. Kartopu attı. İskeletleri vursun önce. Tamam, ateş ruhu vurdu önce. Şimdi balıkçı atalım. Şu an bir anda Pekka'yı çıkarmak istemiyorum. Dev iskeleti falan var. Güzel. Dev Goblin. Şurada öfkeyi bassak aslında. Eyvah. Abi baya kötü oldu bu. İksirimiz yok şu an. Nasıl tutacağız bunu? Şimdi bombacı atalım. Zamanda da oklar atsak. Abi umarım kule gitmez. Tamam, iskeletler. Şimdi iksirimiz yok. Sarmaşık dolursa sarmaşığı atacağım. Hadi. Abi çok hasar yedik. Kulenin canı bile kalmadı ya. Hani bu arada bin sekiz yüz mü? Yetmez bize yani. Neyse Allah'tan iki x'e girdik de iksirsiz değiliz şu an. Hemen hemen aynı iksirdeyiz. Balıkçıyı bırakacağım. Bombacı. Okları hemen atalım. Dev Goblin'i çok agresif çıkarttı. Pekka'yı bırakacağım. Pekka onu al oradan. Tamam. Umarım bombacı iskelete dö- şeye dönmez. Çok iyi. Sıfır canlı hayatta resmen. Şu an atağa çıkıyorum. Belki burada bir şeyler olur. Yok abi. Bombacı atalım. Gene de vuramadık. Şimdi yapacağımız şey şu. Arkadan kart, kart biriktireceğiz. Öyle atağa çıkacağım. Bombacı da bir tane vurdu. Güzel. Maç dönüyor mu yoksa? Şimdi arkadan iskeletleri atalım. Evet, köstebek geliyor. Balıkçı. Öfke atacağım burada. Bombacı. Abi bayağı hasar yedik gene. Oklar. Lan balıkçımız hayatta olsaydı güzel bir şey olurdu da. Adam sürekli bizi darlıyor. Ne oluyor lan, emoji falan atıyor. Pekka. Abi batırdık. Bombacı. Kuleyi almayın ne olur. Lan zıplama. Abi kulenin canı kalmadı. yüz canı kaldı resmen. Aha fırını çekti. Dev Goblin. Bir dakika. Öfkeyi bırakalım. Sarmaşık. Şimdi minyonlar gelecek biraz sonra. Tamam. Okları atalım minyonlar için. Çok iyi. Bombacı. Of. Ne oldu lan? Heh. Al aynı emoji atıyorum bak. Delirdi delirdi. <laughs> Çok iyi. Şu maçı çevirdik ya. İçim rahatladı. Son maça da geçelim. Oh be. Yenilseydim cidden fena emoji yiyecektik de gene attı adam bu arada.
Evet, arkadan Pekka ile değil de iskeletlerle başlayalım direkt. Valla on Scrat'te böyle Pekka'yı atalım. <laughs> Yani destemi bilmeden niye direkt Kraliyet Devi attı onu anlamadım. Kraliyet Devi çünkü şu an yem olacak bildiğim Pekka'ya. Hani altı iksiri çöp. Balıkçı atabilir aslında. Ama biz önce balıkçı atsak. O da attı. Tamam, Pekka bir tane vurdu ona. Oklar, öfke. Şimdi buradan bir şey diyeyim mi? Sağlam hasar yedik de. Lan deprem uyarısı geldi, ne oluyor? Şimdi. Tamam, keşke bir tane daha vur. Ya bunu da vuramadı. Bize gelince kartlar çalışmıyor bu arada. Gariptir ki. Avcıyı niye öyle attı? İskeletler. Pekka'yı bırakalım. Bir şey diyeyim mi? Pekka'yı daha iyi pozisyondan atabilirdik bu arada. Ama şöyle oldu. Pekka can doldurdu. Şimdi bombacı atalım. Bu arada rakip balıkçı atacak büyük ihtimal. Aynen. Kötü bir balıkçı attı da. Buradan hiçbir şey çıkmayacak. Ya boşuna bıraktım. Şöyle söyleyeyim. Öfkeyi falan gerek yok da. Aa, bir tane vurduk. Kötü bir elektro attı bu arada. Beklemiyordum. Normalde vurmayacaktık bile. Burada bir şey diyeyim mi? Ben yetenek istemeyen destelerimi oynayınca benim hani oynayışım daha kötü oluyor. Niye bilmiyorum. Ama neyse, pek bir önemi yok. Zaten sezon başı. Pek umursamıyorum. Sadece sarmaşıkla nasıl oynandığını ve nasıl güçlü bir kart olduğunu görmeniz lazım. On Scratch devi. Pekka'yı bırakalım. Keşişi niye öyle attılar? Yani balıkçısı falan da elinde değil. Bizim balıkçı bu arada keşi çekecek büyük ihtimal. Güzel. Şimdi burada maçı bitirebiliriz. Şöyle düşüneyim. Balıkçı atacaktır. Allah Allah. Sarmaşığı atalım. Oklar. Öfke. Vurur muyuz acaba? Hadi. Oğlum var ya, dönmesene balıkçıya. Dev goblini atacağım. Pekka'yı çeksin. Ha, şimdi de keşişle savundu. Ya aslında tabii biraz kuleye vuracağız. Bunun avantajı var ama yani gene de iksir zararına girdik. Şimdi Pekka'yı atacağım. Kraliyet Devi gelecektir çünkü. Balıkçıyı da atalım. Abi mesela en güzel özellik ne biliyor musun? Şu an atmayacağım da avcıyı sarmaşıkla dondurabiliyorsunuz. Yani kendi dondurduğu bir özelliği olan kartı sarmaşıkla dondurmak çok iyi. Dev Goblin'i de bıraktım. Balıkçı atacağı için iskeletleri önceden bırakıyorum. Balıkçı önce iskeletleri çeksin. Öfke. Oklar. Evet, kolsuz destesiyle çok rahat kazandık. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.